Değerli izleyenler, Bir Söz İstanbul'da programıyla daha yeniden karşınızdayız. Bugün yine tüketicinin sesi olmaya çalışacağız. Konuğumuz Tüketici Başvuru Merkezi Onursal Başkanı Aydın Ağaoğlu'yla birlikte elbette. Pandeminin yarattığı pek çok yeni mağduriyet var malum. Bunları ele almaya çalışacağız. Yeni dolandırıcılık türleri hakkında uyarılarımız da olacak siz değerli izleyenlerimize. Hoş geldiniz Sayın Ağaoğlu yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum herkese, sağlıklı günler.
Çok teşekkürler. Aydın Bey, WORK and TRAVEL mağdurları vardı. Bir süredir haklarını arıyorlardı. Onlara aslında müjdeli haberi duyurmuştuk geçtiğimiz günlerde. Emsal bir karar çıkmıştı. Şimdi ardından bir müjdeli haber daha geldi. Nedir bunun ayrıntıları, sizden dinleyelim.
Evet, e, gerçekten WORK and TRAVEL nedir onu söyleyelim öncelikle. Üniversitede okuyan öğrencilerimizden bir bölümü e, Amerika Birleşik Devletleri'ne mevsimlik işçi olarak gitmek üzere yetkilendirilmiş acentelerle anlaşma yapıyorlar. iki üç bin dolar arasında bedeller ödeyerek organizasyonu yapan o firmalar aracılığıyla Amerika'ya gidip yaz tatilinde üç ay boyunca çalışıyorlar. Hem harçlıklarını çıkarıyorlar, hem acenteye ödedikleri parayı kurtarmış oluyorlar, karşılığını kazanmış oluyorlar, belki de daha fazlasını. Hem de en önemlisi lisan bilgilerini geliştirme amaçlarına erişmiş olabiliyorlardı. Fakat geçtiğimiz yıl, yani iki bin yirmi yılında e, bilindiği üzere pandemi denilen e, tüm dünyada salgın hastalık ortaya çıkınca uçuşlar, seyahatler yasaklandı ve WORK and TRAVEL, yani e, çalış ve seyahat et anlamındaki o program gerçekleşmedi. Gerçekleşmedi ama e, öğrenciler, yaklaşık yedi sekiz bin öğrenci, e, Türkiye'de faaliyet gösteren otuz kadar yetkilendirilmiş acenteye paralar ödemişlerdi. Komisyon ödemişlerdi. Bu paralar sadece komisyon, yani çocuklar uçak biletini kendi alıyor, vize parasını kendi yatırıyor, her türlü masrafını kendileri yapıyorlar. Paralarını geri istediğinde o öğrencilerimize acenteler kesinti yaparak verebileceklerini söylediler. Bu kesintiler beş yüz dolarla bin iki yüz dolar arasında e, talep edildiği bize iletildi. E, biz durumu incelediğimizde e, hukuki olarak kesinti yapmamaları gerektiğini, çünkü o seyahatin, programın gerçekleşmemesinde öğrencilerin hiçbir suçu olmadığını gördük ve bunun bir tüketici işleminden kaynaklandığını da tespit ettik. Böylelikle öğrencilere E, tabiri yerindeyse arka çıktık biz bir tüketici örgütü olarak. Çünkü onlar gençtiler, öğrenciydiler ve tamamı bunların dar gelirli ailelerin çocukları. Çünkü zaten varlıklı olan gidip orada çalışarak lisan öğrenmeye çabalamaz. Orada yaptıkları işler bazen oto yıkamacılığı, bazen komilik, bazen bulaşıkçılık, bazen garsonluk, böyle yani Amerikalıların yapmak istemediği işleri yapmaya talip oluyorlar. Tek amaçları lisanlarını geliştirmek, yeni bir ülke görmek, üç beş kuruş da para kazanmak. Birçoğu zor şartlarda kredi çekerek, ailesinin bir mal varlığını sattırarak o acentelere ödedikleri paraları alamayınca e, bundan rahatsızlık duydular ve o sorunun çözümü için Tüketici Başvuru Merkezi Derneği olarak biz onlara yol gösterdik. E, tüketici hakem heyetlerine başvuranlar oldu. Tüketici hakem heyetlerinden çıkan kararlar mahkemeye taşındı. Malum tüketici hakem heyeti kararlarına taraflar on beş gün zarfında tüketici mahkemesi nezdinde itirazda bulunabiliyorlar. Arabulucuya gidenler oldu. Arabulucuya uzlaşanlar oldu, uzlaşamayanlar oldu. Mahkemelere gitti ve mahkemelerden kararlar gelmeye başladı. En son bir mahkeme daha tüketicinin parasının tamamının faiziyle birlikte ödenmesine karar verdi ki e, orada öğrencimizi bir de avukat temsil ediyordu. Acente avukat ücretini de ödemekle karşı karşıya kaldı. Karşı vekalet ücreti de ödeyince acente e, böylelikle aldığından fazla bir giderle karşı karşıya kaldı. Ama şunu da ifade etmek isterim. Öğrencileri korkutuyorlardı. Siz haksız çıkarsınız. Biz e, bu parayı size geri ödemek durumunda değiliz. Hakem heyetlerine, mahkemelere başvurduğunuz takdirde ek masraflarla, faiziyle, külfetiyle e, karşı karşıya kalırsınız diye pek çok öğrenci e, bu konuda hak aramaktan çekinmişlerdi. Şimdi gelen emsal kararlarla birlikte öğrenciler cesaretlendiler ve hepsine şunu hatırlatmak istiyorum. Hak arama süresi iki yıldır. Daha iki yıl dolmadı.
Evet.
Yani iki bin yirmi yılı Mart'ında ise iki bin yirmi iki yılı Mart'ına kadar dava açma, hak arama imkanları mevcut. Tüketici hakem heyetleri on bir bin üç yüz otuz liraya kadar olan ihtilaflara bakıyor. Örneğin beş yüz doları kesilmiş ya da bin doları kesilmişse bu tüketici hakem heyetlerinin yetki alanında, görev alanında daha doğrusu parasal olarak. Peki ne yapacak öğrenciler? Öğrencilere tavsiyem, evet.
Aydın Bey, oraya geçerken bir de şey de sormak istiyorum. Bu süreçte dediğiniz gibi çok korkutulduklarını söylediler. Bu yüzden dava açamadılar, haklarını arayamadılar ama bir de uzlaşan bir kesim vardı. Belli bir kısmını verelim, e, devamı gelmesin diye ödediklerinin çok az miktarını geri alan bir kesim vardı. Bu bahsettiğiniz süreç onları da kapsıyor mu? Yeniden haklarını arayabilecekler mi?
Şimdi uzlaşma e, yapıldıysa şayet adliyedeki e, arabulucu tarafından düzenlenen tutanakla uzlaşma yapıldıysa artık hak arayamazlar. Bu da oldu. Buna da tanığım ben ama kendiliğinden gidip uzlaşanlar var. Onlar hak arayabilecekler. Daha açık ifade etmek gerekirse öğrenci adliyedeki arabulucuya gitti. Orada dedi ki karşı taraf beş yüz dolarını keseyim. Hayır dedi, beş yüz dolar çok. Yani yüz dolar, iki yüz dolar isteseniz ben razı gelebilirim ama beş yüz dolar benim gibi bir öğrenci için çok büyük para. Mahkemeyle uğraşmak, orada zaman kaybetmemek için size iki yüz dolar verebilirim. Kabul edildiyse orada bir uzlaşma tutanağı düzenlendiği takdirde, ki düzenlenir kabul edildiğinde taraflar anlaştı diye, o takdirde mahkeme yolu, hak arama yolu kapalı. Ama çoğu kez ki senin sormak istediğin bence bu, e, şirket bir protokol yapıyor.
Evet.
İşte beş yüz doları kesilecek, kalan işte iki bin doları iade edildi. Ee, öğrenci bu konuda herhangi bir şekilde dava açmayacağını kabul ve beyan etti diye. Öğrenci bu imzayı atmış olsa dahi hak arayabilir. Çünkü e, tüketici kanununda e, haksız şartlarla ilgili bölüm var. O maddede diyor ki yargı yollarına başvurmayı engelleyen sözleşme şartları geçersizdir. Haksız şarttır daha doğrusu.
Evet.
Dolayısıyla onlar da hak arayabilirler. E, açıkça dilekçelerinde de belirtirler. Derler ki ben o an acil paraya ihtiyacım vardı. Bir kısmını kurtarabilmek için buna sessiz kaldım. Yasal yollara başvurmakta da tereddüt ettim. Avukat tutacak imkanım olmadığı gibi hukuki de yolları fazla bilmiyordum. Ama şu anda emsal kararları görünce anladım ki bize yapılan haksızlık, benden kesilmiş olan şu kadar doların iadesine karar vermesini talep ediyorum diye tüketici hakem heyetlerine internet üzerinden e-devlet şifreleriyle dosya açtırıp başvuruda bulunabilirler.
Evet, buradan da tekrar yol göstermiş olalım. O zaman artık, e, yaptıkları harcamalar da haklarını ararken iade edilecek diyebiliriz, değil mi bu emsal kararla birlikte?
Elbette dolar bazında e, ne kadar dolar ödedilerse onu dolar bazında e, hatta en yüksek ticari avans faiziyle talep edebilirler. Hakem heyetine başvuru tarihinden itibaren hesaplanmak üzere.
Evet, tekrar müjdeli haberi vermiş olalım. E, bu mağduriyeti yaşayan bir sürü öğrenci var onlara. Pandemiyle birlikte tabii çok fazla yeni mağduriyet alanı açıldı diyoruz hep Aydın Bey. Bunlardan biri de aslında bir, e, haciz yaşandı. E, e-haciz yaşandı. Hatta sosyal mesafe kuralına uyulmadığı gerekçesiyle. Nasıl bir tablo karşımızda? Burayı biraz açıklar mısınız bizler için?
Evet, e, biliyorsunuz maske, mesafe ve hijyen kuralları çok önemli. Tüm dünya ciddi bir salgın hastalıkla karşı karşıya ki bu hastalığın öldürücü etkilerini de maalesef her gün izliyoruz, görüyoruz. Tüm bu kurallara harfiyen uymak, hatta kural olarak belirtilmemişse bile salgından korunmak için gerekli her türlü tedbiri almamız lazım. Örneğin e, bulunduğunuz ortamın, kapalı ortamın havalandırması ile ilgili bir kural yok. Yasal bir e, talimat da yok. Ama biz ne yapalım? Bunlara da uyalım. E, cebinizde dezenfektan taşımanız için bir kural yok.
Mutlaka.
Ama ne yapıyorum ben? Dezenfektan da taşıyorum. Herhangi bir yere temas ettiğinde elim dezenfekte ediyorum. Azami özeni göstermeliyiz. Bunlar e, sosyal mesafe, maske ve hijyen kuralları diye tanımlandı. Sosyal mesafeye uymayanlar, maske takmayanlara cezalar kesiliyor. Bunlardan bir tanesi de Antalya Konyaaltı ilçesinde bir e, kırlık alanda üç arkadaş e, bir masanın etrafında mesafeli olarak sandalyeli otururken jandarma gelmiş, dağılın buradan diye anons etmiş. Onlar kalkıp giderken e, onlarla e, bir konuşma olmuş aralarında ve biz size sosyal mesafeye uymadığınız için tutanak tutup ceza uygulanmasını sağlayacağız demişler. Daha sonra bu gençlerden birisi bankada, ki işsiz bir genç bu elektrik teknikeri, bankada bulunan üç bin beş yüz lira civarındaki parasının üç bin yüz elli lirasına e-haciz uygulamış devlet.
Evet. Bu peki e, hukuki olarak e, uygun mu? Bu şekilde bir haciz e, sonuçta bir varlığa e, uygulanabiliyor mu? Önceden haber verilmesi gerekiyor mu? Nasıl bir süreç bu?
Tabii bazı kamu kurumları e, kamu kurumu olduğu için elektronik haciz yapabiliyor. Bu, bu konuda yetkilendirilmişler. E, borçlunun, borçlu vatandaşın mal varlığına haciz uygulayabiliyor, gayrimenkulüne, bankadaki hesabına. Burada da elektrik teknikeri işsiz olan o gencimizin bankada bulunan üç bin beş yüz lirasının üç bin yüz elli lira, yani cezaya tekabül eden kısmına e-haciz uygulanmış, vatandaş o parayı çekemiyor. Şimdi bunun bir sosyal boyutu var, bir de senin ifade ettiğin gibi hukuki boyutu var. Önce sosyal boyutundan bakalım. Sosyal boyutu e, bu pandemi sürecinde vatandaşa e-haciz uygulayarak muhtemelen o kişinin kirasını, iftarında, sahurunda temin edeceği gıdaya harcayacağı parayı, belki de faturalarını ödemek için ayırdığı bütçeyi elinden almış oldu devlet.
Bu sosyal bakımdan çok uygun değil. Biliyorsunuz anayasamıza göre Türkiye Cumhuriyeti sosyal hukuk devletidir. Anayasanın yüz yetmiş ikinci maddesine göre de devlet vatandaşları koruyacak tedbirleri alır. Ayrıca anayasamızda başka hükümler de var.
Evet.
Cezaların kanuniliği esastır. Yani ceza alınabilmesi için mutlaka kanunda hüküm olması lazım. Kabahatler Kanunu'nda açıkça maske takmaktan bahsetmiyor. Hıfzıssıhha Kanunu'nda kurallara uyulmamasından bahsediyor. Ama bu kesilen üç bin yüz elli lira cezanın sebebi sosyal mesafe.
Evet.
Şimdi ben sormak istiyorum. Sence sosyal mesafe kaç metre? Yani iki kişi arasında olması gereken e, mesafe ne kadar? Ben bilmiyorum.
iki metre olarak bahsediliyor ama tabii bir buçuk metre, iki metre, iki buçuk metre derken bunu sanırım çok da gözle ayarlayabilmek mümkün gözükmese gerek, değil mi Aydın Bey?
Şimdi bununla ilgili bir kanun olmadığına göre hukuki değil bu uygulanan yaptırım.
Evet.
Hukuki de değil, ölçülü de değil, adil de değil. Tamam, siz kaydettiniz o cezayı. Herkes kurallara uysun. Yani nedir bu acelecilik, e-haciz uygulamak? Vatandaşa tebliğ et. Parası varsa öder, yoksa belki af bekler. Aslında şunu söyleyerek toparlamak istiyorum. Kurallara herkes uymalı.
Mutlaka.
Mutlaka uymalı. Ama en başta da devlet uymalı. Anayasal kurallar var. Cezalar kanuna dayalı olmalıdır. Temel hak ve hürriyetlerin kısıtlanması da ancak anayasanın öngördüğü ölçüde kanunlarla yapılabilir. Yani İçişleri Bakanlığı'nın genelgesiyle veyahut valinin, kaymakamın çıkarttığı bir talimatla bunlar kısıtlanamaz. Anayasaya aykırı. Fakat bunları bilmediği için vatandaşlarımız kendilerine gelen ceza ihbarnamesini bir kenara koyuyor. Veya aramış jandarmayı bu vatandaş, jandarma komutanıyla görüşmüş, demiş ki silinecek o ceza. Ama sözden söylemiş ve silinmemiş. E, ne yapsın? O halde vatandaşlarımız gelen ihbarnameyi dikkatle okusunlar, ciddiye alsınlar. İhbarnamenin altında yazar. on beş gün zarfında sulh ceza hakimliği nezdinde dava açılabilir diye. Nitekim pek çok sulh ceza hakimliği bu tür cezaları kaldırdı. Bir defa kolluk kuvveti ceza kesemez. Kanuna göre mülki amirler, yani kaymakamlar ve valiler bu cezayı uygulayabilir. Dolayısıyla kolluğun kestiği ceza geçersizdir. Bir başka yargıç dedi ki maske kuralına uymasını istediğimiz vatandaşın günde üç tane maskeden ayda şu kadar bütçesinden para çıkar. Sosyal hukuk devletinde böyle bir baskı uygulanmaması lazım. Çeşitli yerlerde e, haklı bulunuyor. Ben diyorum ki böyle bir Cezayla muhatap olmuş insanlar süresini geçirmedilerse sulh ceza hakimliklerine dava açsınlar ki biz Tüketici Başvuru Merkezi Derneği olarak onlar için sosyal medyada, Twitter'da, Facebook'ta, Instagram'da yasal savunmalarını hazırlayacağız. Oradan istifade edip o maddeleri yazmak suretiyle sulh ceza hakimliğine başvursunlar. Peki süreyi geçirmiş, itiraz süresini, dava açma süresini kaçırmışsa onlar da Kamu Denetçiliği Kurumumuza internet üzerinden başvurarak bu yapılanın iyi idare kavramına uymadığını, aykırı düştüğünü, dolayısıyla cezanın ödenmesi halinde çok mağdur olacağını belirterek iptali yönünde karar alınmasını isteyebilirler. Her ne kadar Kamu Denetçiliği Kurumu'nun aldığı kararlar tavsiye niteliğindeyse de anayasal bir kurum olan Kamu Denetçiliği Kurumu'nun verdiği tavsiye kararları da öyle kenara atılacak, umursanmayacak bir e, olgu değildir. Çünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi bünyesinde kanunla kurulmuş olan Kamu Denetçiliği Kurumu'na e, halkın avukatlığı da denilebiliyor. E, halk arasında ombudsmanlık da deniliyor.
Evet.
Kamu Denetçiliği Kurumu'na herkes internet üzerinden e-devlet şifresiyle başvurusunu yapabilir.
Evet. Evet Aydın Bey, tabii ki, e, önemli bir konu. İdari ceza, para cezası olduğu için değil, sağlığımız için, birbirimizin sağlığı için, toplum sağlığı, halk sağlığı için, kendi sağlığımız için biz zaten kurallara uymalıyız.
Kesinlikle.
Herhangi bir yaptırıma gerek olmadan kendimiz bu bilinçte olup bu süreci en hızlı şekilde atlatmaya çalışmalıyız. Buradan Kanal B ekranlarından bir kez daha tüm vatandaşlarımıza biz de çağrı yapmış olalım. Bu konu vesilesiyle Aydın Bey, lütfen kurallara uyalım. Bu süreci en, e, artık daha fazla ağırlaşmadan hafifleyerek atlatmamızı temenni etmiş olalım. Aydın Bey, e, evet.
Çünkü en büyük yaptırımı zaten pandemi kendi uyguluyor. Can alıyor.
Evet. Çok doğru.
Yani o kadar haklısın ki en büyük yaptırım o koronavirüsün kendisi tarafından uygulanıyor.
Çok doğru.
Pek çok canımızı kaybettik. Dünyada pek çok insan hayatını kaybetti. Çok haklısın. Kurallara olsa da olmasa da uymak zorundayız. Salgından korunmak için bilim adamları ne diyorsa sonuna kadar arkasında olmalıyız. Benim karşı çıktığım sadece devletin, devletin devlet ciddiyetiyle yasalarla e, kuralları uygulaması, vatandaşı mağdur etmek yerine e, vatandaşı mağdur etmeden kuralları uymasını sağlamak.
Evet, harfiyen uymalıyız.
Çünkü devletin amacı cezaları getirerek, o yaptırımları uygulayarak gelir sağlamak değil. Tersine kuralların uygulanmasına e, yol açmak, buna imkan vermek. O nedenle e, para cezası olmasın demiyorum. Ama yasal düzenlemeler yapılsın, vatandaş ikilemde kalmasın. Ayrıca şunu da söyleyeyim, bu konuyu kapatmak istiyorsun, diğer konularımız var anladığım kadarıyla.
Türk Ceza Kanunu yüz doksan beşinci madde iki aydan bir yıla kadar hapis öngörüyor. Yani salgın hastalık görülen yerde alınan kararlara uyulmadığı takdirde, bakın kanundan bahsediyorum, kanunda madde var.
Evet.
iki aydan bir yıla kadar hapis öngörüyor.
Evet.
E, alınan tedbirler yerindedir ama ifade ettiğim gibi anayasaya uygun şekilde kanunlaştırılması yerinde olacaktır.
Evet. Ee, yine e, aslında dolandırıcılık türlerinden bahsetmek istiyorum Aydın Bey. Çünkü e, her hafta, her gün dolandırıcılar e, güncelliyorlar kendilerini aslında. Ve yine bir mesaj gelmeye başladı son günlerde telefonlara. Hesabınıza para geldi. Nasıl şikayetler geliyor size? Ne olur önerileriniz, uyarılarınız?
Şimdi dar gelirli vatandaşların en mutlu olduğu, en sevdiği mesaj bu. Hesabınıza para geldi, bankadan geliyor. Tabii hemen linki tıklayıp bankanın linki zannettiği dolandırıcının gönderdiği mesajdaki linki tıklıyor. X bankası, ama dolandırıcılar onun bankasını da biliyorlar. Yani bir istihbaratları var, altyapı var. Nitelikli dolandırıcılık yapıyorlar. Ee, kurban tıkladığı anda banka zannediyor ama aslında dolandırıcının sitesine giriyor. Dolandırıcı orada onun bilgilerini yazdırıyor. Kendi bankasında olduğunu zanneden kurban da o bilgileri oraya giriyor. Daha sonra o bilgilerle kişinin gerçek bankasına giren dolandırıcı diğer bir cihazdan onun hesaplarını boşaltıyor.
Evet.
Hatta kredi çekiyor onun kredisi varsa. Gönderilen şifreyi de zavallı kurban dolandırıcının ekranına girince yapacak bir şey kalmıyor. Burada bankada sorumluluk kabul etmiyor. Diyor ki ben sizin bütün bilgileriniz de girildi hesaba. Şifre de gönderdim. Şifreyi de girdiniz. Halbuki bütün bunları yapan dolandırıcı, eliyle teslim eden de tüketici. Hesabınıza para geldi tuzağına dikkat edin. Bedava peynir sadece fare kapanında olur. Kapana girmek istemiyorsanız hesabınıza para geldi diye mesaj gelirse bankanızdan, bankanızın çağrı merkezini arayın. Ya da kendi cihazınızda önceden kayıtlı olan yerden girin. Gönderilen linki tıklamayın.
Evet. Oldukça önemli.
Sizin cep telefonunuzu, bilgisayarınızı ele geçirirler. Oradan da tüm bilgilerinize ulaşabilirler.
Evet, peki böyle bir şey başa geldiği zaman, çünkü mağdurları var bunun, e, herhangi bir hak talebinde bulunabilir mi? Nasıl e, önleyebilir mi? Parasını geri alabilir mi? Ne yapabilir?
Evet, e, tüketicinin eli çok güçlü değil burada ama Cumhuriyet Savcılığına muhakkak derhal şikayet etmesi lazım. E, Cumhuriyet Savcıları konuyu soruşturacaklar. Onların da işi zor, bilişim savcılarının. Çünkü bu dolandırıcılığı yapanlar o linkleri yurt dışından alıyorlar. Yani Ukrayna'dan alıyor, Moldova'dan alıyor, Bulgaristan'dan alıyor. E, Türkiye içinde olmadığı için savcının, yargının, e, kolluk kuvvetlerinin ellerinin kollarına ulaşması çok kolay olmuyor. Yine de mutlaka savcılığa başvuracak, bankasına da harcama itirazı yapacak. Bankanın burada sorumluluğu var mı? Mutat dışı, yani her zaman yapmadığı bir işlemi yapıyorsa vatandaşa sadece şifre göndermemeli. Bence bir arayıp haber vermeli. E, bunu yapan bankalar da var, hakkını yemeyelim. Telefon ediyor, diyor ki siz şöyle bir işlem yapıyorsunuz. Bu size ait mi? Kaldı ki burada tüketicinin elini güçlendiren olgu şu. Şifre gönderen banka o şifreyi ne için gönderdiğini üzerine yazmalı. Nitekim az önce ifade ettiğim gibi bazı sorumlu bankalar yazılımlarını buna göre geliştirdiler. X yerinden X yerden şu kadar liralık alışveriş yapıyorsunuz. Bu şifre onun için gönderilmiştir. Veya şu anda şu kadar kredi çekiyorsunuz diye. Şuraya E F T yapıyorsunuz diye. O şayet o notlar yazıldıysa şifreyle birlikte tüketicinin eli çok zayıf. Yazılmadıysa banka sorumlu tutulabilir. Savcılığa başvuruyoruz.
Evet.
Bankaya da yazılı olarak harcama itirazında bulunuyoruz. Veya kredi çekildiyse, E F T gönderildiyse itirazımızı bildirdikten sonra da bankanın gönderdiği şifreleri cep telefonumuzdan kontrol edip şayet o şifreler açıklamalı değilse bankaya karşı da on bir bin üç yüz otuz liraya kadar tüketici hakem heyetlerine, on bir bin üç yüz otuz ve üzeri olan rakamlar için de adliyelerdeki arabuluculara başvurup arabulucuda uzlaşma sağlanamazsa uzlaşmazlık tutanağıyla birlikte tüketici mahkemesinde harç ödemeden tüketicilerimiz haklarını arayabilirler. Bu bireysel tüketiciler için geçerli olan kurallardır.
Evet.
Ve e, tüketici arabulucuya gittiğinde arabulucu anlaşmazlık tutarının yüzde üçü kadar komisyon alır.
Evet.
Arabuluculuk ücreti alır, komisyon demeyelim de.
Evet.
O arabuluculuk ücretini devlet ödeyecek tüketiciye düşen kısmını. Yani tüketiciyi oldukça koruyan, onu el üstünde tutan yasalarımız var.
Evet, buradan biz de bir kez daha uyarmış olalım bu tarz dolandırıcılıklara karşı. Çok teşekkürler Aydın Bey yayınımıza katıldığınız için.
Bitti mi
Maalesef süremizin sonuna geldik.
süremiz?
Artık e, önümüzdeki hafta diğer konulara geçeceğiz.
Peki internetten de çok dolandırıcılık geliyor.
Evet.
İnternette gerek ikinci el gerekse sıfır e, ürün alımlarında çok dolandırıcılık var. İnşallah haftaya da onları anlatırız.
Evet, bunları mutlaka ayrıntılarıyla değerlendirelim Aydın Bey. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Herkese sağlıklı günler diliyorum.
Sağ olun. Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programının bugün de sonuna geldik. Konuğumuz Tüketici Başvuru Merkezi Onursal Başkanı Aydın Ağaoğlu ile birlikte güncel tüketici sorunlarını, mağduriyetlerini ve çözüm önerilerini konuştuk. Bir başka yayında yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.